Badem. Beğendin mi annem? Yemek yemeden önce bademi doyurmamız lazım. Yoksa bana yemek yedirmiyor. Sen burada güzel güzel dereotunu, elmanı ye. Tamam mı oğlum? Güzel mi oğlum? Daha tüy kapsülleri var, görüyor musun İlhan başında bak. Daha patlayacak onlar da. Gördün mü?
Gördüm.
Annesinin tatlısı. Menünde ne varmış senin bugün? Dereotu varmış. Yeşil elmaların kararmadan bunları da ye. Bak bir bundan ısır bir bundan. Tamam mı? Böyle gel, yere dökme. Bu tarafa gel badem. Badem bu tarafa. Bak böyle öğrenmen lazım. Anadolu'da sofra bezinin üstünde yiyorlar. Anladın mı? Öyle sağda solda yemiyorlarmış. Masada yiyorlarmış. Böyle sofra bezinin üstünde yiyorlarmış. Anladın mı? Şimdi karar veremiyor. Hangisini de yesem acaba? İkisini de seviyor. Hadi bakalım şifa olsun maşallah. Parçaladıklarını da ye, ziyan etme ama. Bak o yere düşen parçalarını ye önce. Önce bunları ye. Evet. Afiyet olsun.